Belinda, Belinda, Maşa çok ağlıyor. Koca onu evden kovmuş.
Mama, mama dedi.
Söyle annem, ağlama de.
Ma, mama acıkmış.
Ay, acıktığı için ağlamıyor anneciğim. Koca evden kovmuş. Ne yapalım şimdi? Koca ayı gelsin mi? Ne yapalım? Bence önce Maşa'yı bir sakinleştirelim anneciğim, olur mu? Bir sakinleştir. Şu saçını falan da tokalar, tokalayalım, al. Al, saçları da dağılmış. Önce Maşa biraz sakinleşsin anneciğim. Saçlarını yap anneciğim. Uyut biraz annem, uyut. Ağlamasın. Maşa ağlama canım benim.
Mama, mama be, mama be, mama acıkmış.
Aa, aa, anneciğim ya. Ağlama de. Ya Maşa neden evden kovdu seni kocayı? Kesin yaramazlık yapmışsındır yine, değil mi anneciğim? Evden kaçarken yakalamış kocayı onu.
Bak, ay, ay, çarptı.
Kocayı da git demiş. Ay Maşa ya. Eyvah eyvah. Anneciğim sustur şunu, ağlama de. Al kucağına. Maşa bence ağlama, Belinda çok üzülüyor değil mi anneciğim? Aa, Belinda da ağlıyor. Arkadaşlar. Anneciğim tamam, sen ağlama anneciğim. Ne yapalım şimdi Maşa'ya?
Açma, açma.
Et mi? Maşa et yiyemez ki. Maşa et yiyemez ki. Hadi sen ona böyle elinle mama yedir anneciğim. Yam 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 yam. Hadi yedir yedir annem, çok acıkmış. Maşa sen böyle yaramazlık yaparsan.
Aşı, aşı be, aşı be, aşı be, aşı be.
Aa, Belinda, Maşa'nın ayağı da kırılmış. Ayağı kırılmış. Hemen tedavi edelim, üstü başı kirlenmiş. Maşa neden ayakkabı giymedin ya? Baksana her yerin kirpas içinde.
Dinle, dinleme, dinleme, dinleme,
Silecek misin annem?
dinleme, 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 dinleme.
Islak mendil vereyim mi sana? Aa. Arkadaşlar Maşa'nın ayağı olmuyor. Hastaneye gitmesi lazım galiba. Çıkar annem üzerini bir.
Hı?
Maşa'nın üstünü çıkar bir.
İçine onu.
Evet anneciğim.
Anne kendi yalanına yamışım.
Bir çıkar üzerini ya.
Açıkmıyorum.
Aa, bence ayıp değil mi anneciğim?
Evet.
Bence çıkarma, ayıp.
Akşam.
Ama çıkarmayalım annem, çok ayıp.
Akşam.
Dur yapalım. Ver. Ver yapalım, ver. Aa, şuradan kırılmış ayaklar arkadaşlar.
Beş, beş,
Ya Maşa çok ağlıyor, bakar mısınız? Ağlama Maşa.
beş, şiş,
Aa.
şiş, şiş,
Anneciğim onu şey yapalım mı? Çıkaralım mı oradan ayaklarını?
çak, çak, çak,
Ne dersin?
çak, çak,
Çıkaralım mı?
çak,
Ver bakalım. Ver çıkaralım ayağını. Evet arkadaşlar, Maşa'nın ayaklarını tedavi ettik. Belinda şu an onunla bir şeyler konuşuyor. Bence saçlarını da tar annem şöyle öne doğru. Sakinleştirdik Maşa'yı. Koca ayıyla buluşturacağız onu. Annem, annem saçını kesme, hayır, ağlar. Ama ağlıyor bak. Hayır Maşa, Belinda sana şaka yaptı. Saçlarını falan kesmiyor. Ya Belinda yazık ya.
Bakış be, ha bakış be.
Ne? Hayır, makas olmaz.
Bakış, ha bakış benim mama, mama be, mama be.
Anneciğim nasıl makas olsun? Hı, mama da veremeyiz. Maşa'nın karnı aç değil. Maşa sadece evden kaçmış. Daha doğrusu koca ayı onu evden kovmuş. Evsiz kalınca da bize gelmiş. Ne yapalım şimdi biz bu Maşa'yı? Maşa, biz seni göndermek zorundayız geri evine. Git bence. Gitsin mi?
Kuş kuş.
Aa, Belinda şu an saçlarını yapacak senin.
İşini balamam.
Hadi yap anneciğim saçlarını.
Aşama, aşamıyor.
Ne oldu?
Ama, ben, hı, hı.
Tokan mı açılmıyor? Ya eyvah eyvah.
Anne mama bak.
Maşa'nın saçı da şöyle, örgüsünü şöyle koyalım. Bunu da şöyle koyalım.
Aç, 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 aç,
Dur annem dur. Açayım mı anneciğim? Açtım. Bak şunlardan takabiliriz Maşa'ya.
Mesela bakıyorum.
Ne?
Anne mesela ne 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 ne
O zaman part iki videosuna geçelim arkadaşlar. Bir sonraki videoda e, Maşa'nın saçlarını yapalım. Yapalım mı annem?
Ya bak.
Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar.